Ürgüplü hemşehrilerim, sizlerin desteğiyle çıktığımız yolda iki yıllık icraatımızı iki dakika süreyle sizlerle paylaşmak istiyorum. yüz doksan sekiz bin metrekare kilitli park uygulaması yaptık. Çarşı merkezimizde yirmi bir bin metrekare sıcak asfalt kaplaması, on bir bin beş yüz metrekare bazalt kaldırım yaptık. Elektrik hatlarını yer altına aldık, on bin metrekare doğal park uygulaması yaptık. Belediye hizmet binamızı ve şehir hamamını restore ettik. Düğün salonu ve kültür merkezimizin tadilatını bitirdik, sinema salonumuzu yeniledik. Belediye evlerinin on üç bin metrekare çatısını yaptık. Trafolarımızı güzelleştirdik, içme suyu kuyularımıza yenilerini ekledik. Bölgenin en modern hayvan barınağını yaptık, iki adet yeni sosyal tesis kazandırdık. Kapalı otoparkımızı yeniledik, Cumhuriyet Meydanı'nın çatısını yaptık. Asmalı Konak satış alanlarını inşa ettik, araç filomuzu dokuz araç ile güçlendirdik. on beş bin fidan diktik. otuz bir farklı noktada peyzaj uygulaması yaptık, sıfır atık belgemizi aldık. Güneş enerji santralimizi projelendirdik, yeni kardeş şehirler edindik. Sokaklarımızı güzelleştirdik, projelerimiz ödüllendirildi. Değerlerimizi markalaştırdık, Vefa Sosyal Destek ekibimizle iki bin beş yüzü aşkın haneye ulaştık. Bu süreçte halkımızın iki milyon lira borcunu erteledik. E B A destek noktaları oluşturduk, E-Dershane uygulaması ile eğitime destek olduk. yirmi üç Nisan'da çocuklarımıza biz gittik, gezici kütüphane hizmetini başlattık. Türkiye'nin ilk balon festivalini yaptık. MasterChef Ürgüp ile izlenme rekorları kırdık, Kapadokya Ultra Trail yarışmasını organize ettik. Türkiye Drone Şampiyonası'nı gerçekleştirdik, Ramazan sokağımızla gönüllere girdik. Dünya birincisi hafızlarımızı Ürgüp'te ağırladık. Bu çalışmalarımızı yirmi dokuz milyon liradan elli milyon liraya çıkardığımız bütçemiz ile gerçekleştirdik. Borçlanmadık, borcumuzu erittik. Ürgüp'ümüzün tek kuruşunu dahi boşa harcamadık. Hız kesmeden hizmetlerimize devam edeceğiz. Sevgi ve saygılarımla.